Herkese merhaba arkadaşlar, ben MCYakup1. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Size yeni özel güçlerimi göstereceğim. Ama hava neden böyle oldu bilmiyorum. Olmuyor. Şimşek falan çarpıyor. Size yeni özel güçlerimi göstereceğim. Güzel valla. Hazır mısınız arkadaşlar? Siz bir dakika, nasıl göstereyim size? Şöyle göstereyim. Mesela canım az ya. Yine olmadı. Bir dakika. Böyle değil mi? Bunu biliyorsunuz. Klasik. Şimdi bunu biliyor musunuz? 52. Sonra bir tane daha basıyoruz. Ve oluyor dostlarım. Görüyor musunuz arkadaşlar? 4 tane özel, 3 tane ya da 3 tane özel gücüm var. Aynen 3 tane. Bir tanesi de arkadaşlar dur. Ne oluyor lan? Allah Allah, şimşek çarpıyor falan. Ne oluyor arkadaşlar? Yeni iksir de yaptım. Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, iyi. Görüyor musun? Ağacı mahvettim arkadaşlar. Yani bunu birisini de denedim zaten. Oldu. Şöyle el hareketi yaparak da el hareketsiz de yapıyoruz arkadaşlar. Yani böyle oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Hatta orada neden şey var? İkizim benimle savaşacağım deme.
Dur orada yoksa bu neyanın işi biter.
Benimle savaşmayacaksın değil mi?
Şu an patronumuz Distorted Yakup.
Ne diyorsun lan sen?
Yani bu neyanın yanında. Eğer hareket edersen bu neyayı bir daha göremez.
Oğlum ne diyorsun lan? Lan seni öldürürüm.
Aa, ne yaptın bize?
Aç şu. Hayır, bana da geldi. Hayır.
Arkadaşlar bana da geldi. Gördünüz mü arkadaşlar? Hı, geçti benimki. Gel lan buraya. Lan. Neredesiniz siz? Arkadaşlar bunlar nerede? Arkadaşlar çok sinirliyim. Neredeler lan bunlar? Lan ne oluyor? Hayır. Ne oluyor lan? Hayır. O ne oluyor bana? Kendimi kontrol. Kendimi kontrol.